Günaydın kankalar. Tarih yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç Pazartesi, şu an saatlerimiz sekiz otuz. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta vizyonda olan filmler: dokuz Haziran iki bin yirmi üç Transformers Canavarların Yükselişi, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Afacanlar İş Başında, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Hail, Bir Aile Kabusu, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Tebessüm, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Büyü de Gel, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Adalet, iki Haziran iki bin yirmi üç Örümcek Adam, Örümcek Evrenine Geçiş, on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Hızlı ve Öfkeli on, on altı Haziran iki bin yirmi üç Asteroid Şehir, on altı Haziran iki bin yirmi üç Elemental, Doğanın Güçleri, on altı Haziran iki bin yirmi üç Flash, on altı Haziran iki bin yirmi üç Hüddam üç, Lamia. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, altı Temmuz iki bin yirmi üç Ruhlar Bölgesi, Kırmızı Kapı, otuz Haziran iki bin yirmi üç Bir Boru Hattı Nasıl Patlatılır? otuz Haziran iki bin yirmi üç Sisu, otuz Haziran iki bin yirmi üç Indiana Jones ve Kader Kadranı, otuz Haziran iki bin yirmi üç Genç Deniz Canavarı Ruby, otuz Haziran iki bin yirmi üç Hedefteki Adam, otuz Haziran iki bin yirmi üç Gizemli Mesaj, otuz Haziran iki bin yirmi üç Şeytan Uykuda, otuz Haziran iki bin yirmi üç Geri Sayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.